Messi, Rey Mysterio, Spiderman,
Ronaldo, Messi.
@gmail.com.
Ezvin Stüdyo'nun yani birleşimi stüdyo olarak Ezvin Stüdyo'nun iki tane kurucusu vardır. Biri Furkan, bu Furkan değil. Başka bir Furkan var. O, biri de benim.
He.
Ya M basamıyorum amına koyayım. Böyle kurucunun karısını
Gerizekalı. <sighs> Uykum geldi lan. Niye benim uykum geldi ya?
ve oyuncularımız arasında Umut Ezvin ve Furkan Ezvin var. <laughs> İşte bu.
Tabi aralarında en iyi aim olan İlker ve Enter'ı boşver ya.
Enter Ezvin de var. Evet.
Enter sonradan katıldı. O da yeni abisi onunla.
Dışlıyor. Dışlıyorlar. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
Dışlıyorlar. Takım arası Ezvin Sports'u kuracağız. <laughs> Her şeyi kuruyoruz. Orospu gibiyiz. Herkesi mutlu etmeye çalışıyoruz. Ama neydi? Ananın amına koyayım. Büyüyeceğiz ve herkesi mutlu edeceğiz. PUBG'de de, Valorant'ta da. Yok, Valorant'ta değil de yani. Valorant'a girenin karısını sikeyim de.
Şimdi bu video popüler oluyormuş ama ne için? Valorant için değil mi? Böyle sen Valorant'ı seviyorsun ya. <laughs>
Siktir git kanka, öyle bir şey varsa bütün cümle aleme söveyim ben amına koyayım. Prim kasayım herkesten. Ondan sonra da 10 izleneyim amına koyayım. Şimdi bir şey diyecektim de tam yeniden bir render aldım amına koyayım şu anda. Sahte telif falan olur. <laughs> Daha yeni başladık, kanalı kapattırmayalım.
Değil mi, değil mi? Daha onu 30 aboneye ulaşamadan kanal kapanıyor.
Bir tane hesaptan yapmışlar. Tövbe tövbe, ne bu terbiyesizlik ya.
Kanka dürbün mürbün var mı be?
Ananı sikeyim. Yok.
Yanlışlıkla Steam hesabımı gösterdim bu arada.
Bir şey olmaz. Kay geçtiler falan.
Shift'e basınca neden Steam hesabı açıyor sikikler ya.
Ananı sikeyim. Bugün bunun aynısını gördüm.
Aga bir şey diyeyim. Shift tab basmadan da şey açılıyor mu? Onu değiştirebilir miyim?
Yok. Değiştiremiyorum.
Değişmiyor mu?
Ya değiştirirsin de yani ne bir ananı bacını sikeyim, sen ne kadar dayanıksız bir şeysin.
Ah be. Abi bu niye bu kadar hızlı gidiyor lan? Ya ananı.
Ya kanka sizi özenle mi gönderiyorlar bana?
Ya sürdü. Ya.
10 videodur bak bilerekten önüme geliyorsun, çarpıyorsun, seni sikerem.
Ya arkadaşlar.
Sikerem.
Görüyorsunuz. Zor. Ne zor ananı satayım, ne oluyor? Birini tarıyor.
Ne zorbası kanka amına koyayım. Adama drive-by geldi adam.
Adam 5M'den çıkmış. O ne?
Kanka bizim burada şimşeğe bak.
Ha. Şimşek mi?
Kanka.
Şimşek!
Yıkıl. Yıkıl lan ev yıkıl.
Ne alaka mı?
Oğlum burada çok pis yağmur yağıyor burada, çok güzel. Şakır şakır.
Yağmur yağarken inşallah götüne şimşek çakar da görürsün ananın
<laughs> İşte böyle hayırlı arkadaşlar için siz de abone olmayı unutmayın.
İşte bu yüzden. İşte bu yüzden ananı sikeyim ya.
<laughs>
Kar 98 bıraktım bu arada buraya. 9 milimetre kim verdi sana? Hangi yetki veriyor size? Vay orospu. Oo, bu ne? Ha. Dayı bu loot hızı ne?
Lan parayı niye?
Deden daha hızlı yani. Bu loot hızı şaka mı amına? Ananı bacını sikeyim kanka. Loot hızına bak. İkinci Allah'ım mouse'dan dolayı yavaş yavaş hareket ettirdiğim için.
Ya lütfen İtopya şu çocuğa bir mouse gönderin lütfen ya.
Bak yeni <laughs> yeni TV hızlı.
<laughs> Kaç senedir yemin ederim susmuyor ya.
Sene parantez içinde bir hafta.
Seni.
Sik iş. Ananı sikeyim ne güzelsin sen de. Desene. Bir dakika gelme. Ah ah keşke onda.
Ananız ya gerizekalı çıkartmaya çalışıyorum beynini <laughs> sandım ya ama.
Bas kardeşim bas. Bas. Böyle bas.
Kikik ya. Seni ben niye bırakayım, mal mısın?
Mal. <laughs>
Bu çocuk harbiden mal ya. İyi bari gidiyoruz en azından niye? Ve bayağı hızlı gidiyoruz.
Jantı bir tık yiyor gibi ama ya.
<laughs> Sus sana ya.
Sol solla solla solla. Amına koyayım solda araba var la, Toros var la. İşaret atamıyorum. Mouse gibi kar.
Orada niye düşman görüldü?
Dayı otomatik atıyorum ben onu.
Hayırdır? Ha.
Dayıcım gitsene sağa. La mal. Abi.
Boş ver.
Abi senin kafanı yurdunu.
Uy.
Abicim mal mısın amına? Abi.
Tamam lan dönüyorum hadi. Kafa direkt.
La dönme dur dur.
<laughs>
La dur sana sen bir ya.
Adam kontak kapat ya. Kontak kapat ya. Çok yazıyor ya. Çok yazıyor ne demek ya.
Bir eline var ya 98'i kafana koyarım bak çocuk rahat dur.
Koyarsam vallahi alt F4'ü çekerim ama.
<laughs>
Aşağı pikleme, aşağı aşağı. Amına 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 amına.
Lan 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 lan. Altta altta direkt altta.
Gördün mü ananın amını? Çek çek ananın.
Adam nerede lan?
Anasının amını gördü. Videodan izlersiniz. Anasını siktik. Anamıza böyle çakarlar.
Eyvallah eyvallah.
Babaya böyle çakarlar. O babayla zor yarışırlar. Aa, babayla zor yarışırlar. Nasıl yani kanka? Canım yok amına koyayım.
Kanka 6-7x falan var mı?
Şu şeye çantasını versenize. 7x mi ısmarlarsın? Nasıl yani amına koyayım? 7x mi eklendi?
<laughs> Lan herhangi bir şey işte. Lütfen. İhtiyacım var biliyor musun?
Var lan. Bana ne mı? Şey gibi duruyor. Ananı bacınız.
<laughs> Hocam bu korku nereden geliyor?
Abi.
<laughs>
Abi Allah'ınız varsa
Hadi hadi.
lütfen lütfen bana lazer verin amına koyayım ya. İleride bir şey vardı.
Bende var, vereyim mi?
Versene. Bak kanka bak, torpido diye bir şey var bak. Toros bagajı diye bir şey var bak. Ona fırlatıyorsun bak. Ona atıyorsun yani sürükle. Tamam.
Ama benim kalmıyor.
Niye var diyorsun o zaman yarra.
Lan lan aşağı attım. Lan lan.
Allah maymunu anlatır gibi anlattık gene de yapamadık ya. Ah ah.
Ya sen kesin sür arabanı ya.
Bir de bize bak. Allah'ım. Ne malı geri zekalı mouse vermiyor mouse mouse. Bacınız
Abi ne oluyor lan?
yıldırım yağıyor ne bileyim ne oluyor yıldırım nasıl yağıyor artık tamam. Ne oluyor amına koyayım ya?
Bas.
Ha? Vay orospu çocukları bize çağrı bırakıyorlar. Sen bizim yerine çağrı bırakmışsın kardeş.
<laughs> Bak biz aşiretiz, tamam mı?
Aşiretinizin de amına dayarım, sizin de amınıza çakarım, sus amına kodumun adamı. What?
<laughs>
Sağ tarafta ne oluyor? Ya!
Ya sürdüğün süreceğin arabayı ya.
Ya! Ya! PUBG. Kardeşim niye gönderim yapıyorsun Kürtlere?
Motor.
Ayıp değil mi? Ananın amına koyayım artık. Baba kaçar. Hoppa falan. İyi günler.
Ya. Sağ. 4x'imi alırım.
Sağ mı? Neden sol değil?
Sağdan da bir ses geldi kanka valla. Dur şu 4x'i şuna tak. 3x ister misin çocuk adam?
Mouse var ya beni öldürecek onu.
3x ister misin?
Abicim sen bana holo verme. Verdi zaten oyun.
3x'e gerek yok o zaman.
Abi lazer versen çok güzel olur. Ben niye dolanıyorum ki amına koyayım?
Ben kanka mal lazer burada mı?
Zaten girerken gördüm amına koyayım her şeyi. Lazer de mi oradaymış?
Scar da var.
Hayır. Şu an AC varken sigara oynamam.
Ama bir şöyle M24 falan bulursan bize versene.
Haydi haydi. Gelsene yarram, alana gidiyoruz amına koyayım. Sen niye alan dışında durdurdun?
Weki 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 weki. İkta koş. İkta alana hasar yersek sen giysin bu arada.
Abicim bir dakika boyunca ben alana gidebileceğime inanıyorum.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas.
Senin gibi Kürtler varken bilemiyorum ama mesela az önceki Kürdistan demeyeceğim amına koyayım. Neye çarptım bile bilmiyorum.
Ben bu çocuğu döveceğim bak.
Anneni sikeyim kanka, tamam bak bu benim mallığım. O farklı bir şey ama yani.
Mal gibi çarptın ve benim arkasımı engelledin ya. Senin ben kafanı
Ondan dolayı çarptım zaten. Problem yok. <laughs>
sikik. Abi sol.
Bir ton kendini hiçbir zaman. Abi ne sol?
Şakaydı. Ya amına koyayım drift atıyor ya. Ya niye drift atıyorsun?
Sol dedin. Mal mıyız?
Aha araç sesi geliyor.
Oo.
Yenir abi.
Bas abi.
Oo, taktik.
Taktik. Abi drop. Abi solda fişek var.
Ne?
Solda fişek var.
Ne?
Solda fişek var.
Oo, la önüne bak geri zekalı.
Vurdum vurdum. Ananı
Ya bir bize denk gelir. Problem yok, problem yok. Taktiksel bir hareket. Problem yok, taktiksel. Bunların hepsi taktik amına koyayım, taktik. Ama açıklar öyle bakarsan seni götten bağırta çağırta sikecekler.
Kanka üstümüze drop var. Bas abi, bas abi, bas abi.
Orospu çocukları. Aa, ben gidiyorum. Amına koduklarım.
Diklemesini poloya yapıştıracağım. Polo!